Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ikon ve kahraman kadrosuyla oynayacağız. Sağ sağ bulamadım ama bir Pele var. Bak bu sefer ilk on birim tamamı efsane veya kahraman. Şimdi aşağıya bakınca burada görüyorsunuz Toni Kroos var. Neden? O da bir efsane. Onun için bir de benim takımımın efsanesini koydum. David çok iyi bir adam, adamdı yani. Bu arada Fenerbahçeliler kızacak ama çok iyi. Şimdi buraya şurada on yazıyor. Neden on yazıyor anlamadım. Neyse. Heh. Şunu açayım bir. Heh. Çekoslovakya, Santrafor, Schick geldi. Patrick Schick. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Aa, eski Hellaç mı oğlum, bu nasıl bir isim ya? Neyse. Bakalım ne gelir. Almanya, kaleci, Neuer geliyor. Yok, Trapp geliyormuş. Trapp'ın iyi bir kariyeri var ama iyi bir kaleci değil. İki kaleci gelmiş. Ne yapacaklar acaba? Güzel coin kasıyorum yani. Bak. Şu an elimde silah var. Tabii ki de oyuncak silah. Neyse boşver. Bir şey diyecektim. Ribas gireceğim bu sefer <laughs> yani. Ribas girmem lazım çünkü. Aa sekizdeydim ben, dokuza düşmüşüm. He. De teknik direktör unutmuşum, teknik direktör. Şey olsaydı onu koyardım da. Şey, e, Sir Alex Ferguson. Ay. Yok. Klopp koyuyorum. Klopp da bir efsane. Klopp da çok iyi bir adamdı. Yine kulağıma bir şey kaçtı galiba. Bu ne arkadaş? Formamı bu seçiyorum. Çok güzel bir forma bu. Tamam. Şu ön tarafta Shevchenko, Dalglish, bir de şey var. Dempsey mi var? Dempsey var galiba.
At var. Rakibimin kadrosunu öğrenmek isterim ben her zaman. Casillas. Tamam, bir karşı oyu sıkıntı. Mbappe. Ön tarafı bayağı sıkıntılı ama defansını geçebileceğimi düşünüyorum doğru taktikte. Taklit. Konuşamıyorum tabii ki de. Başlasana kardeş. İki kişi değiller. Tamam. Adam gitti, adam gitti. Ah be, adam gitti. Tam gol atacaktım, atamadım. Piu. Ya kaleciyi açıyor. Yoksa onun şeyi değil yani. Tamam dur, geliyor geliyor adam geliyor, sakin. Sakin geriye. Aman arvadına çok korktum. Şu an başa baş değil. Adam iyi oynuyor baya. Kukureya. Ya adamı trollü olsaydı oradan coşardı. Kimse yetişemez ona. Ayağını kırdım. Kimsin sen? Hierro. Hayır ya, ben bu adamı kullanıyorum. Ya ama kırmızı da değil o. O kırmızı da değil yani. Adam çok sinirlendi. Şimdi buradan bile atar. Neyse. Şöyle Di Natale'yi arkaya koyayım. Allah belanı versin. Di Natale de kısa. George Best mi vuracak? Şöyle. Hadi dayı be. Ronaldinho var adamda ya. O da sıkıntı. Ana anasını satayım. Adam her şeyi toplamış ya. Ve her videoda kırmızı kart görüyorum. Ha, tamam çek. Tamam. Şöyle. Aman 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 aman. Eee tuttum ki. Hehe. Nasıl ya? Heh. Tamam. Devam Di Natale. Hocam. Ayağımı kırdı orada adam. Di Natale'nin. Adam kısa zaten. Daha adamı kısaltacağım. Allah. Çok pis çalımlıyor ya. Ben çalım yapmayı beceremiyorum. Oh. Çok. Oğlum adam gelişine vuruyor. Gelişine vurmasa gol atacak. Demek ki vurdurmuyorum. <laughs> Hayır ya, öyle değil yani. Aklındaki şey değil. He atacaksın oradan ya. He atacaksın oradan oğlum. Şu an oyunun en iyi kalecilerinden biri var bende. Ananı arvadını, çok korktum. Çok korktum.
Boş lan. Aa, boş değilmiş. Ben kuleye çıkınca. Ya Ronaldinho'ymuş. Allah belanı vermesin. Oh. Çok korktum. Çok korktum. İleri dikiyorum da yani. Douglas o kadar kısa mısın sen abi? Takımın efsanesin. Efsanesin ama sen. Ay dur ya. Ama ya ama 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 valla. Grid atma. Allah belanı versin seni ya. Doğru söyle bak. Yusuf Dikiç gelsin bunu kafadan bir tane vursun yani. O grid atanların hepsi şerefsiz abi. Kimsin ya sen? Hayırdır oğlum grid atıyorsun sen? Heh. Zambrotta'ymış. Kim lan o? Ben tanımıyorum. Ya adam biliyor yani, çok geç kalıyorum. Eyvah, ters tarafta kaldım. Aç kaleci. Kaleci açılacağını nereden? Her yerde biliyor. Aha hop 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 dur dur. Tamam çok. Ananı arvadını oraya niye gönderdin? Tamam güzel. Kanat değiştirdim. Karşıya geçmek çok zor. Ya defans izin vermiyor ki arkadaş. Atandan çok defans izliyor. Hoppala. Ronaldinho'nun kafa vurduğunu ben hayatımda görmedim ya. Aman açma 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 açma. Çok güzel. Şey. Hocam zorlanıyoruz. Adamın kadrosuna bak yani. Şöyle tutalım tutalım aman tutalım. Tutalım. Tutalım her yeri. Vuramaz o. Vuramaz o. Vurdu da yani. İyi vuramadı. Ulan Mbappe. Yaktın beni var ya Mbappe. O kartı çok glitchli ya. Ya yemin ederim adam. Ya ne diyeyim yani. Çok iyi kart. Aslında Mbappe şu an oyunun en iyi oyuncusu galiba. Güzel. Güzel paşla, paşlaştım. Konuşamadım. Ananı arvadını atıyordum neredeyse.
İlk defa şut çektim galiba. Yok, birkaç kere daha şut çekmişimdir. Bilmiyorum, kayıtta bakalım. Aferin Çeh. Adam benim tutacağımı biliyor, uzaktan vuruyor o yüzden. Ama Çeh de uzaktan tutuyor işte. Ronaldinho kullanıyor. Kornere bak kim kullanıyor. Ya, Ro ya Mbappe. Kafa nerede vurdun sen acep? Harbiden lan Mbappe hiç kafa vurmadı. Neymar da. Yani Neymar o kadar vurduğunu görmedim. Geçtim. Ya. Plase vuracağım. Adam plaseyi de vurdurtmuyor. Ne yapalım? Lan aman sakin. Ama o yetişemez. O çok kısa ya. Dempsey mi ya? Çok kısa ya. Hayır, Di Natale. Di Natale çok kısa abi. He, atacaksın. Atacaksın ya. Bir zaman çalışa çalışa atarsın. Kolay ya. Adam kayınca bitiyor iş. Hadi lan. Koşuyorum. Anasını sattım. Kaleci bile gelmiyor ya. Lan ne oluyor? Oyun takıldı. Ya. Aha. Mbappe sakat lan, çok güzel. Koşamaz ki Mbappe şu an. Adam sakatken daha iyi koşuyor. Aman Çeh. Çok korktum Çeh. George Best. Adamın kadrosu çok iyi ya. Lan dur. Takılıyor bazen. Sinirim bozuluyor. Aman. Aman aman. Hocam ilk yarı böyle bitti de yani ilk yarı adam topa kaç sahip oldu bilmiyorum. Hocam değişiklik yapmak lazım. Jonathan David'i alacağım takıma. Çok zor acı. Boyu yüksek olan birini alayım ya. Tevez'in yüksek mi? O da kısa, Allah bela. Ya benim takım niye bu kadar kısa? Hayır abicim, ben değişiklik yapmayacağım. Şu an beşliğe de dönerdim de demedim yani, demedim. Ya pas vermiyor, pas vermiyor. Koldan dolayı sıkıntı ya.
Çek topu. Aman çek topu. Ama adam çekeceğim. Ya topu çekeceğimi de biliyor. Adam her şeyi biliyor. Adam beynimin içinde ya. Ya da iyi bir adam. Ömer iyi çocuktu. Ama bir kusur vardı. İnsanlara çok fazla güveniyordu. O ne alaka bilmiyorum. Of çalım. Aman aman geçemedim arkadaş. Di Natale Metospor'dan. Aa, faul çalınmadı mı? Faul çalındı sandım ben. O yüzden durdum. İyi ben benim çok belim ağrıdı şu an. A ç ç Boğuluyorum ya. Silah alacağım kafama dayayacağım şimdi yani. Bu ne abi? Ya vurdurmuyor adam topa ya. Ya hocam. Ayıptır söylemesi de adam yani içimden geçiyor. Arnayın atamazsın, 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 atamazsın. Siz onu yapamazsın. Oynadım. Ya çok güzel oynamıştım. Hop. Yine geçti. Aa. Shevchenko ile Dalglish çok benziyor. Adam sağ ayağıyla, sağ ayağıyla vurmak için durdu. Neyse. Eyvah. De geri yani. Ananı arvadını. Çok korktum. Çok kötü pas verdim orada. Hocam ben de basıyorum. Niye onunla onu karşılaştırıyorsun dayı? Ya demek ki o tek şut çekmiş. Ha, benim şutum var. Ama geçmiyor. Ananı arvadını ya çok bastım. Neyse devam. Cannavaro, Todibo. Todibo'nun bu kartı çok gıcık bir kart ya. Best.
Yani yok yani. Şimdi bir şey diyeceğim, ayıp olacak yani. Hayatında attın mı öyle bir gol? Attıysan tamam. Ben, ben bayağı fazla voley gol attım. elli tane falan atmışımdır. Çok güzel orta açıyorum. Çok güzel orta açıyor. Eyvah eyvah eyvah. Ben diğer adamı savunacağım. Arkasına geçti. Çok güzel. Arkasına geçti. Ama öyle bir arkasına geçmiş ki. Doğru diyorsun ya. Grid yapmaya hakkım var. Adam akrep attı bana. Dayı bu ne? Adam akrep attı. Ben bir şey demiyorum. Harbiden bir şey demiyorum. Oynuyorum sadece. Ya anam. Babam. Tövbe. Konuşacağım, konuşamıyorum. Aa, aa olmadı ya. Adam benim ayağımdan öyle bir top aldı ki vuracağım sana. Aldım. King'a. King bir şey söyleyeceğim de yani. O, ona gerek yoktu. He, atacağım. Dedim ben ama atamaz. Sadece yani olmuyor. Ya ben bu rakibi nasıl yeneyim şimdi? Ben doğru zamanda açmasam şu anda, şu an adam altı sıfır yeniyor beni. Tut onu, tut onu, aman tut onu. Aman tut onu, aman tut onu. He he. He. Adam orada nasıl çıkardı onu? Ya oha oha yani adam bütün topları alıyor. Zaten kaleciden gelen topları alıyor. Yoksa adamın başka yapacağı bir şey yok. Yaptığı bir şey yok pardon. Hocam bir de geçmiyor yani. Adamdan geçmiyor böyle. Pa, pa, pa. Boş. Boş deniyorsun. Bir daha denemeyeceksin. Bekleyeceğim. Takımı yakını çağıracağım. Gel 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 gel. Git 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 git. Gel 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 gel. Git. Öyle zaman oynuyorum şu an.
<laughs> Şu an adam ben, <laughs> benden daha aptal, alsana o topu. Hocam adam şimdi kornerden atarsam kim kim çıkardıysa var ya, mikrofonu kapatıp <sighs> neyse. Ya atacaksın sanki. Atacaksın atacaksın. He he. üç yüzüncü deneyişim bu. Kaleciyi açıyorum sonunda. Şaka yaptım. Açmayayım o kadar. Açmayayım o kadar. Eyvallah. Bir tane gol atacağım. İzle. Geçmiyor adamdan, geçmiyor. Yemin ederim geçmiyor ya. Bir de konsola bir şeyler oldu. Ne oluyor ya? Ben de kötü oynuyorum. Ah, hayır, adam çok iyi <laughs> oynuyor bir de. Bariyer ya. King maşallah. Aman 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 adam geldi yani. Best. Dayı ben nereye gidiyorum? Takılı kalıyor öyle. Hep bir hallı turhalıyız biz, bize benzer. Neyse. Ya maç bitti. Zaten bu maçı yenemezdim. Adamın öyle bir kadrosu var ki hem defansı hem atağı hem... Ya şu, şu sesleri hoşuma gitmiyor. Neyse. elli kazanıldı. Hedef tamamlandı. Hedef ne? Te hedef ne hedefi tamamlanıyor ya? Ha şuymuş. Puff koleksiyon. Ne yapayım ben puff koleksiyon şimdi? Bir de K K K K K K K G yapalım. Son K nerede o? Hah, seksen beş. Ay seksen dört pardon. Neyse. Şimdi en düşük şuleyi ver. Piu! Biz bize benzeriz, hep bir allı turhalıyız, biz bize benzeriz. Yüz bin kere tövbe eder yine şarap içeriz. Namus belasını söylüyordum da. Hülülü yaptım çünkü adamı. Aa, dur kalecileri döşeyeceğim şimdi. Çünkü niye olmasın? Adam Hierro boşuna kırmızı kart gördü şimdi. Ben niye böyle yapıyorum ki? Ya Hierro boşuna, gerçekten boşuna kırmızı kart gördü.
Hepsi değil dedim ya. Şu var ya, şunlarda çok zorlanıyorum ben. O yüzden mevkilerine göre yapıyorum. Biz bize benzeriz. Hep bir hallı turhalıyız. Baksana sol bekim yok. Yani Carrasco. Martinez Quarta. Haydi bismillah, inşallah olur. Mamma olmadı. Tamam. Şey deneyeceğiz. James'i alacağız. Tak diye koyacağız. Bitti. Afrika takımını da gönder abicim. Bir şey yapılmıyor. Afrika takımı bir videoluktu arkadaşlar. Hadi mağaza. on saniye içinde dedim ben. Bak gel, Tots gelmesi gerekiyor. Lütfen gelir. İnşallah gelirsin. Bak. Ha böyle deyince vermiyor. İsviçre, Santrafor. Bu ne? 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 Avrupa geldi. Allah belasını. Kim geldi? Joao Pedro geldi. Ya ne alakası var? Suyu gelmiş lan. Suyu gelmiş oğlum. Alex Morgan. Arkadaşlar video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Selametle kalın kardeşlerim. Dur şunu kapatamadım. Boşuna açtım. Hadi görüşürüz. Bay bay.